Ben Rakem, bugün sizlerle birlikte Stu ile çift hesaplaşmada milletin anasını s- şaka bir yana Stu ile hayatta kalmaya çalışacağız. <laughs> Bir kere denemiyoruz. Neyse. Kanala abone olup beğenip yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı sakın ola ki unutmayın. Neyse şimdi videoya geçelim. Ben çok uzatma, hadi artık geçecek. Maç başladı. Maç başladı. Aa, Brock Salah A F K ananı bacını. Hocam hayır, hayır, hayır. Anan gel Penny, Penny niye öldün? Allah seni belanı vermeye. Geliyorlar arkamdan. Ya gidin, gidin, gidin lan. Penny kaç, Penny kaç, Penny kaç. Savundum seni bak o kadar. Penny kaç. Lan geliyor lan orada, lan orada, lan orada. Gitme, gitme. iki saniye kalmış, gitme. Oğlum biz bunlarla uğraşamayız. Bunlar bizi parçalar ama. Dolu mutlu çereza. Ananı sikeyim Penny. Penny kaçsana. Penny. Tekrar oyna. Penny gelmedi. Tamam başla artık. Başla artık. Az konuşacağım bu videoda. İzlemesi kolay olsun. Ya hay ananı sikeyim ama yani. E bekliyorsa bekliyorum oğlum. <clears throat> Ya video içinde yapılacak şey mi bu supecell? Alındım daha doğrusu. Oğlum ölmüşüm. Öldükten sonra niye doğurduruyorsun? Neyse. Gece on iki çok bağırmamam gerekiyor, farkındayım. Tamam bitsin ama artık şu maç. Maç bit artık. Ya farkındayım. Bit artık. Bit artık maç. Maç bitmiyor. Tamam maç bitti, bit artık. Yemin ediyorum. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşayım var ya, Brawl Stars silmezse. Vallahi YouTube YouTube umurumda olmaz. Silerim Brawl Stars'ı, yarına geri dönerim. Oyna. Boyna galava. Oyna. beş kupa kaybettim zaten senin yüzünden Brawl Stars. Şu an masada aynı şu şekilde duruyorum. Şu ortadaki eleman gibi. Hello. Ananı s- Rico git Rico. Gelme peşimden. Ya bu ne oğlum ya? Ya gidin lan bir. Lan bir gidin lan. <laughs> Oraya nasıl yetişiyor benim şeyler, neyse. Çok bağırdım bu videoda, bağırmamam gerek. Daha sakin ol. Brock. Ya bu ne ama ya? Gelme. Gelme. Gel şimdi. Ananı. Gelme. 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 Ya o kadar boktan bir internet bağlantım var ki amına koyayım yani. Lan Edgar kaç. Bir daha böyle bir olay yaşarsam <laughs> gerçekten sileceğim bu sefer. Edgar gelme. Gelme. Gelme gel. Get. Get. Ulan bizi de bir izleyen olmadı. Y- yıllardır kendi başıma video çekiyorum. Yemin ediyorum yüz bin izlenmeye olmadı bile. En fazla yirmi beş k oldu. O da bir Skibidi Toilet videosu sayesinde oldu. O Skibidi Toilet videosu olmasa ben yüz bin izlenemeyeceğim yine. Aman. Yok yok öyle bir şey yapmayacağım. Kaldırmayacağım. Hadi görüşürüz. Ben videoyu kapattım. Bye.